Biz şurada kenarda oturuyorduk. Birdenbire çığlıkları gördük. Bir genç kız 18 yaşında hemen hemen. Kardeşiyle birlikte batıp çıktığını fark ettik biz. Fark ettiğimizde o tarafa doğru koştuk. Bir şey yapabilir miyiz diye düşündük. Normalinde atlayalım falan diye düşündük ama dalgalar o kadar yüksekti ki atlanacak gibi değil. Zaten kız çığlık attı. Attığı sıralarda biz koşana kadar çocuk batıp çıkmaya başladı. Batıp çıktığında da kızcağız da artık gücünü kaybedince çocuk gitti. Gidince de ablası geri yüzmeye başladı. O arada birisi atladı, elinde böyle uzun can kurtaranların olduğu simit vardı. Ama o zamana kadar zaten kız hemen hemen kıyıya varmıştı. Ondan sonra da zaten ekip geldi falan. Şimdi de hala aramalar devam ediyor. Bir saati geçti. Hala aranıyor. Dört kişi girdiler, ikisi kurtuldu. İkisi geri döndü. İkisi orada mücadele etti kız. Bayağı bir mücadele etti. Bir 5 dakikaya, 6 dakikaya yakın mücadele etti. Ondan sonra çocuk elinden kaydı gitti yani.